Allegro sahnedeyiz. Biraz sonra harika bir müzik programı başlayacak. Ben de büyük bir heyecanla bekliyorum. Gerçekten müthiş sanatçılarımız 1982'den beri dillere pelesenk olan bir sürü parçaya imza atmış. Türk halkının gönlünde taht kurmuş güzel sanatçı grup, Grup Gündoğarken.
Vay vay vay. <laughs>
Evet.
Valla ben de alkışlayacağım.
Alkışlayın bence de hocam. Alkış, alkış.
Evet, evet. Evet efendim, hayırlı
<laughs> Kuruluş hikayenizi birazcık böyle paylaşır mısınız bizle?
kuruluş hikayemiz.
1982'de neler oldu, bir araya geldiniz?
Aslında bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Kuruluş hikayemiz anlatmak yerine
Heh.
kuruluşumuzu merak edenleri bu gösteriye davet etsek daha iyi olmaz mı?
Evet.
Ama kısaca başlayalım isterseniz.
Tamam hocam. Çok mantıklı.
Öyle mi?
Öyle yapalım.
Mantıklı gördüyseniz evet, evet merak etsinler.
Davet edelim. Davet edelim. Evet.
Evet, burada her şeyi açıklıyoruz. Gündoğarken'le ilgili en ufak detayları bile bu gösteride bulacaksınız.
Evet.
Hal ve gidişe bekliyoruz o yüzden sizi.
Evet.
Bu bir grubun, bir Türk pop müzik grubun diyelim. 40 yıllık serüveni aslında.
Kendinize has bir stiliniz var müzikte.
Tabii zaten kendimizle ilgili, yani Gündoğarken'le ilgili zaten. İlk yaptığımız şarkılar kimlerden esinlendik, kimlerden beslendik, kimleri dinledik, kimlerle beraber aynı tiyatro sahnesini paylaştık, müzikallerde yer aldık.
Hı hı.
Onları anlatıyoruz.
Hı hı.
Bizim için çok enteresan bir deneyim. Her gösteride tekrar tekrar geçmişe dönüyoruz, aynı yıllara geri dönüyoruz. Kaybettiğimiz insanları saygıyla anıyoruz burada.
Harika bir şey yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Biraz sonra sahne alacaksınız. Ben o zaman sizi fazla oyalamayayım.
Estağfurullah.
Bu güzel müzik programı seyretmek için ben de böyle büyük bir heyecanla bekliyorum şu anda. Arkadaşlar, sırları öğrenmek için Grup Gündoğarken'in bu etkinliğine mutlaka gelmelisiniz diyorum. Küçücük parçalardan ben sizi paylaşacağım bugün ama esas düğümü gelip burada çözeceksiniz diye düşünüyorum.
Şimdi dinlemeden, yani izlemeden konuştuk.
Tamam mı hocam? Evet.
İzledikten sonra da lütfen
Aha.
samimi yorumlarınızı hem bizle hem de seyircimizle paylaşın.
Sizle paylaşacağım. Hem de arkadaşlarla. Tabii ki şüpheniz olmasın, onu yapıyorum zaten.
Evet. Tamam. Tamamdır.
Evet hocam, çok teşekkür ederim
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
zaman ayırdığınız için.
Sağ olun.
Rica ederiz.
Sağ olun.
Yolunuz, alkışlarınız her zaman bol olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben
Sağ olun.
Sağ olun.
teşekkür ederim.
Neyim siyah beyaz bir film varmış. Annem babam beni çok severmiş. Hadi o zaman. Ankara'da İsmi nereden geliyor, nereden geliyor? Gündoğarken Gökhan'ın 1976 yılında yazdığı bir şarkı. Gördüğünüz gibi günlüğümde de var. Ben 76 yılından beri günlük tutuyorum. Sanıyorum Gündoğarken ismi hem Gökhan'ın yazdığı sözler kadar hem de o zamanın 12 Eylül sonrası 1980'li yıllar, 83 falan. Umuda dair bir belki bekleyiş, bir beklenti, işte bulutsuzluk özlemi o yılların grubu. Yeni Türkü, Ezginin Günlüğü, Gündoğarken de herhalde ismin sebeplerinden biri de herhalde odur diye düşünüyorum ben.
Hiç öyle değil ya.
Öyle mi?
Hiç alakası yok. Nereden çıkarttı? Ama hayal gücün enteresan gerçekten. Gördük. Öbür yüzünü görelim.
Öbür yüzüne.
Hal ve Gidiş mesela. Bak işte tamam. Hal ve Gidiş nasıldı hocam?
Beni benden alır senin sözlerin, biri biter ötekisi dert olur. Evet, amcanın da bu sanıyorum yine 70'li yıllardan bir fotoğrafı.
Fakat bu arada haklısın, çok haklı bir şey söylüyorsun. Birbirimizden haberimiz yok. Ben Amşe'yi mesela en son 8 yaşındayken hatırlıyorum. Ondan sonra o çünkü Samsun'daydı, biz işte Ankara, İstanbul falan geziyorduk.
Birader. Sonra efendim İstanbul'a geldik. Zaten babam pilot, evde yok. İstanbul'da mahalle yok, komşu yok, okul tuhaf okullar falan, kocaman kocaman okullar. Ne kendime yeter oldum, başka bir ben istemem. Çünkü çoksun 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 artık sen. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Aradı beni birkaç gün sonra. Ya Burhan dedi, bu dedi şarkı çok güzel. Dedim, buna dedi bir klip çekelim. Oh. Bakın sevgili Rasim Öztekin vardı. Ve de efendim bakın kim vardı? Ya Adile Naşit de vardı. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen hep benim yanımdasın.